Next Block Gayrimenkul'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bugün sizler için Kuşadası Güzelçamlı bölgesinde yolun alt tarafı diye tabir edilen, doğru mu Barış?
Doğrudur, doğrudur, evet.
Denize yakın konumda villalarımızı ziyarete geldik. Hava süper.
Özel mi özel, tadı güzel, <laughs> değil mi?
<laughs> Evet.
Çok güzel işçiliği olmuş. Ben e, içeriği ve dışarıyı da e, çekimden önce gezdim. Biraz sonra sizlerle beraber tanıyacağız. Buradan yapan firmaya e, çok çok teşekkür ederiz böyle bir e, eser çıkardığı için.
Eline koluna sağlık.
E, buradan da Hakan abiye selamlar olsun diyelim.
Selam.
Evet Ahmetciğim.
Evet, toplamda yirmi yedi adet villamız var burada. on altı tanesi özel havuzlu, on bir tanesi ortak havuzlu villalarımızın. Biz şezlongları gösterelim burada. Bahçemize girdiğimiz zaman, doğru mudur?
Evet.
Şezlonglarla karşımıza havuzu alıyoruz ve etrafında böyle dönerek tanıtabiliriz diye düşünüyorum.
Buradaki istersen ufak bir mutfağımız var Ahmet. Burayı tanıtalım.
Evet. Evet, burada da bir mutfak yapılmış. Sadece ama örnek daireye ait bu. Eğer istenirse özel olarak yapılabilir.
İstenilirse evet.
Firma bunu yapabiliriz e, diyor. Zaten panjurumuzu kapattığımız zaman kapalı bir alana dönüyor.
Yine hemen sol tarafta.
Evet. Güzel bir duş alanımız var. Ahşap dekten yapılmış. Havuz başında duşumuzu alıp işte e, eve çimli ayaklarımıza girmemiz için gayet de güzel düşünülmüş. Bir yemek masası koyulmuş çimlere. Yani burada top aslında bu evde e, şöyle söyleyeyim, dört yüz yirmi metrekare arsa var.
Çok güzel.
Bu ev emsallerinden daha büyük. Diğer emsalleri soracak olursak onlar ne kadardı?
Diğerleri e, üç yüz metrekareye kadar, üç yüz metrekare, iki yüz yetmiş ile üç yüz metrekare arasında e, arsalara sahip.
üç yüz metrekareye tekabül ediyor. Değişiklik gösteriyor.
Değişiklik gösteriyor.
Bu evimiz yani dört yüz yirmi metrekare olduğu için e, kullanım alanı birazcık daha büyük. Örnek daire olarak tasarlanmış.
Evet. Evet.
En ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Evlerde her şey standart aslında da sadece bahçe olarak ben bu açıklamayı yapmak istedim izleyicilerimize. Burada güzel bir kamelyamız var.
İstenilirse diğer evlere de yine bu kamelyayı hem müteahhit tarafından hem kendi e, isteğinize göre konum olarak değiştirebilirsiniz, yapabilirsiniz.
Evet. Üstünü kapatıp sedir olarak kullanabiliriz.
Aynen.
Yani çok amaçlı e, burada kullanabileceğimiz. Evet. Güzel de bir havuzumuz var. Savaksız.
üçe sekiz, yirmi dört metrekare e, savaksız bir skimmerlı bir havuzumuz var. E, evet.
Renkler de güzel. Koyu.
Koyu renk derinlik gösteriyor.
Derinlik gösteriyor, evet.
Derinlik gösteriyor. Yine burada ortak kullanma havuzumuzu da Emin kardeşimiz gösterecek sizlere.
Şu an drone, drone görüntüsünde Emir onu gösteriyordur.
Evet.
Ve burada yaşam alanı çok güzel. Evler iskan alındığı için iskan ruhsatlarımızı buradan gösterebiliriz. İsterlerse telefonda yine okutabilirim Q R koddan. Okuttuğumuz zaman evin iskanı alındığına dair bir e, istersen sen de yaklaş Emin. Şöyle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın verdiği uygundur.
Evet Ahmet, sen bunu istersen izleyicilerimize de,
Evet, açılıyor şu an. Doğru mudur? Ruhsatın verildiği tarih, uygun belgesi. Bütün her şey burada. Bütün mevzuatlar yazıyor.
evet buradan da bina kimlik sertifikamızı izleyicilerimize de açıklamış olduk.
Sertifikamızı evet göstermiş olduk. Burada çünkü neden dersen Barış, kırk bir metrekare bir alan var. Ee, camla karşı tarafta eğer gösterebilirsen Emin, kameranı döndürebilirsen, karşı taraftaki satın alan kişilerin çoğu kış bahçesine çevirmiş.
Gayet de şık olmuş.
Çok güzel olmuş siyah.
Çok kullanışlı oluyor, evet.
Bir perde yaptığın zaman kırk bir metrekare Barış.
Evet.
İki tane koltuk takımı at yani, bir bahçe takımı falan. Gayet de büyük alan.
İstenilmezse de yine içeriye doğru e, katlanıp e, o şekilde kullanılabiliyor.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Burada da sağ tarafta bulunan bir çimlik alanımız ve otoparka aracımızı koyduk. Otopark çift taraflı iki araçlık otopark var. Her villaya bir araç koyması için. Ee, onu da burada gösterelim izleyicilerimize. Ve dış cepheden istersen biraz bahset.
Granit seramik kullanılmış dış cephede. E, yine püskürtme sıva, sıvayla beraber e, çok güzel kombine edilmiş.
Evet.
Bütün evlerimizde yine elektrikli panjurumuz e, mevcut. Yine araç yıkamak için burada yine bir çeşme konumlandırılmış e, bir musluğumuz var. E, yine kombi e, kullanabileceğimiz e, bir alan düşünülmüş oraya.
Altyapıları her şey hazır.
Altyapısı her şey hazır.
Geçelim mi eve?
İstersen içeriye doğru.
Eve doğru gidelim.
Hadi bakalım Emin.
Görüşürüz. Evet Emin, hoş geldin.
Emin hoş geldin.
Girişte bir portmantomuz var. Ben bunu göstermek istiyorum. Hemen şöyle. Alt tarafta da ayakkabılarımızı ve terliklerimizi koymamız açısından böyle depolama alanı, portmanto hem aynalı yapılmış. Seni içeriye doğru alalım. Evet. Bir de burada görüntülü diyafon sistemimiz var. Akıllı ev sistemimiz yok. Sadece dışarıdaki görüntülü arayan kişiyi görebiliyoruz. Buradan sonra Barış Bey'e teslim ediyorum seni. <laughs>
Evet. Salonumuzu e, izleyicilerimize gösterelim. Tabanı elli metrekareye oturuyor. Burada açık mutfak. İsterseniz böyle açık mutfağı da bu şekilde izleyicilerimize gösterelim. Yine Orge Mutfağı'nın yapmış olduğu çok güzel asansörlü bu şekilde Saklama depolarımız, saklama alanlarımız var.
Bir de şunu da söyleyelim izleyicilerimize.
Evet. Evet.
Firma üçlü ankastremizi veriyor.
Bunlar hediye geliyor.
Ocak, fırın, davlumbaz üçlü ankastremizi firma e, Vestel markası olarak evet sunuyor.
Evet. Sen hemen izleyicilerimize istersen bu şekilde.
Çünkü bazı izleyicilerimiz biliyorsun bununla ilgili e, neler veriliyor, neler oluyor diyorlar. Üçlü ankastremiz var. Diğer olan bütün her şeyi kendileri alıyorlar.
Yine burada e,
Güzel de bir masa yapılmış.
Amerikan masamız var. Yine burada kahvaltılarımızı, atıştırmalarımızı burada yapabiliriz.
Evet, kahvaltımızı yapabiliriz. Şöyle.
Afiyet olsun şimdiden.
<laughs> Gayet de güzel düşünmüş.
Evet.
Ahşapla beyaz diyorum ya, ahşap beyaz antresit abi.
Çok güzel olmuş.
Renk bu ya. Uyum bu.
altmışa yüz yirmi çok güzel seramik kullanmışlar.
Kuanum.
Yerden ısıtma mevcut burada. Doğrudur Ahmet, değil mi?
Yerden ısıtma mevcut tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Yerden ısıtma mevcut.
Bahçe sulamamız mevcut dışarıda.
Bahçe sulamamız mevcut. Yine e, e, merdivenle beraber yer seramiklerimiz çok uyumlu olmuş.
Muazzam olmuş.
Yani kontrast ayarları e, burada e, firma bence çok güzel düşünmüş.
Yazlık.
Yazlık, evet, çok güzel olmuş.
Yazlık abi. Yani burası yazlık konseptinde.
Çok da çok da şık olmuş ama yani yazlık ama çok da şık olmuş.
Evet. Şimdi evet oturuyoruz. L koltuğumuz burada. Karşı tarafta televizyonumuz var. Çünkü bir yazlık konseptinde burası.
Evet.
İşte verandaya çıktığımızda aynı elli dışarıda kırk metrekare, doksan metrekare de çıkartabiliyoruz burada alanı.
Evet. Salonumuzu e, izleyicilerimize gösterdikten sonra yukarıya doğru çıkmadan sanırım aşağıdaki ayrıntılı, evet.
Bir iki ayrıntımız var. Alt katta evet güzel bir botanik bahçe yapılmış.
Botanik bahçemiz.
Buna ışıklandırma yaptığın zaman birkaç yerde görmüştük, çok da güzel oluyor ledlerle. Ambiyans katılabiliyor.
Akşamları falan çok güzel duruyor.
Evet.
Evet.
Spider camlarımız var.
Evet. Tavan aydınlatmalarımızdan bahsetmedik. Tavan aydınlatmalarımız gayet güzel olmuş.
Ledlerimiz ve spotlarımız gayet uyumlu.
Burada aşağıda
Alt katta evet. İstersen.
bir tuvaletimiz mevcut. Emin'den rica edelim izleyicilerimize.
Evet.
Kullanılan seramikler, duvar seramikleri, taban seramikleri, kullanılan bütün ürünler Vitra'nın İstanbul serisi e, ürünler kullanılmış. Gayet de çok şık olmuş.
Evet, buradan da yukarıya doğru çıkış yapalım Barış.
Çıkalım bakalım.
Evet.
Evet, e, Emin'den rica etmiştik. Merdivenleri e, göstermesini rica edeceğim kendisinden. Seramikler ve mermer basamak, e, merdiven basamaklarımız çok güzel olmuş. Ve e, onun e, hemen akabinde e, bu on üç santimlik süpürgelikler gayet şık ve e, güzel olmuş. Bu çerçevelerle beraber, çıtalama, çıtalamalarla beraber çok güzel olmuş.
Çıtalamayla. Evet.
Evet.
Renkler uyuyor ya. Yani renk uyduğu zaman bu sefer e, karşı tarafta kontrast çok iyi çıkıyor.
Çok güzel olmuş.
Burada şöyle bir aydınlatma camımız var.
Aydınlatmamız
Sabit. Sadece elektrikli panjurla kapanabiliyor. Ee, istersen şöyle gösterebiliriz.
gayet de güzel aydınlatıyor ve yeterli olmuş, değil mi Ahmet?
Evet, yeterli. Ya ışık alması açısından bunu istese çıtalamaya devam ettirebilirdi. Ama çok karanlık düşerdi.
Karanlık olabilirdi.
Öyle bir ayrıntı yapmış. Seninle beraber gel girelim Barış.
Evet, dokuz metrekarelik ama dokuz metrekarelik bir oda bakarsan.
Evet.
Net ölçü ama gayet de büyük duruyor.
Mobilya, evet, mobilyalar yerleşince gayet geniş duruyor.
Evet. İki kişilik bir yatak. Karşı tarafımızda güzel bir dolap. İki tane burada e, komodinlerimiz
Bütün odalarımızda e, klima altyapımız hazır.
hazır.
Klimalar e, multisistem, tek motor ve dört iç ünite olarak, üç, e, dört iç ünite, iç ünite olarak kullanılabiliyor.
Multisistem. Multisistem. Evet, evet. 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 Burada da Fransız bir balkonumuz var. Burada da bir banyo tuvaletimiz var. Detaylı olarak zaten sen onu gösteriyorsun.
Evet.
Evet.
Burada hemen banyo tuvaletimizden sonra solda e, çocuk odamız var. İsterseniz beraber geçelim. Çocuk odamızda burada.
Ben bu yataktan çok almak istemiştim biliyor musun Barış? Çocuklara.
Evet.
Ee, Ikea'da ben böyle bir şey görmüştüm. Çünkü alt tarafını açıyorsun. Bu sonradan devasa büyük bir şey oluyor.
İki kişilik yatak oluyor.
Evet, iki kişilik yatak oluyor. Sonra da oturduğunda böyle oturma grubu gibi.
Ama çocuklar yendi. Ne yaptı? Biri arabalı istedi, biri uçaklı istedi. Ondan sonra biz bunlardan vazgeçtik.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Sonra genç odası aldık. Gibi gibi. Burada üst katlarda e, zeminde laminatlar kullanılmış e, ve, ve benim çok sevdiğim renkler. Yine on üç milim
Süpürgeliklerimizle beraber. Gayet de güzel.
güzel olmuş.
Burada hem buradan çıkış yapabiliyoruz, hem yatak odasından çıkış yapabiliyoruz.
Ve diğer oda.
Evet, burada da ebeveyn odasına geçiş yaptık. Ebeveyn odamızda güzel bir banyo tuvaletimiz var. Sen onu zaten gösteriyorsun. Seni böyle içeriye doğru alalım. Evet. Burada da iki kişilik yatak başlığı yapılmış.
Yatak, evet. Yatak başlığımız gayet güzel olmuş.
Evet. Spotlar falan böyle aa, yanıyor. Çok güzel. Görüntü süper.
Evet.
Ahenk güzel.
Yine,
Renkler çok opak.
yine tavandaki aydınlatmalarımız çok şık olmuş.
Evet. Açıp kapatıyorum şu an.
Ahmet, bu oda kaç metrekareydi?
Bence burası e, banyo tuvalet hariç yirmi dört metrekare.
yirmi dört metrekare.
E, dört buçuk metrekare de banyo tuvaletimiz var. Aşağı yukarı yirmi sekiz buçuk banyo tuvaletle beraber çıkıyor. Burada güzel de bir balkonumuz var. Balkona çıkış yapalım, orayı gösterelim ve finalde tekrar bir geçiş yapalım üzerinden. Evet. Gayet de güzel. Buraya iki tane oturma
Balkonumuz da ikiye beş, on metrekarelik bir balkonumuz.
on metrekarelik bir balkonumuz var ve dilenirse ben geçen gün bir müşterimizle ilgili bununla ilgili bir sunum yapmıştım.
Evet.
Sen dışarıdan görüntü de yapabilirsin, istersen buradan da çekebilirsin. Yarın bir gün burayı isterlerse çelik biliyorsun karşı tarafa üstüne beton atıp bu balkonu devam ettirebiliyorlar ve gayet güzel büyük bir balkon oluyor yukarıda.
Balkon devam edebiliyor. Evet. Balkon oluyor.
Yani altta işte kırk metrekare bir veranda olunca
Ama ömür terasta geçtiği için ama yine de istenirse yapılabilir.
tabii ki de.
Kuş seslerini dinliyorum şu an.
Sefayı sürüyorsun şimdi.
Baksana. Cik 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 cik.
Evet.
Abi çok güzel bir şey ya bu. Bu hayat.
Değil mi? Havuzun rengi.
Emekliliğini düşünsene, devamını burada geçiriyorsun. Yani bir kere tatil yapmaya değil de bir ömür kendini, hayatını tatile adıyorsun. Böyle evlerde artık.
Tabii Allah herkese nasip etsin diyelim, değil mi?
Amin, amin cümlemize.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizler için Kuşadası Güzelçamlı bölgesine geldik. Barış Bey'le beraber. Denize dokuz yüz metre uzaklıkta burada site içerisinde değişik konumda evlerimiz bulunuyor. Tek müstakil, özel havuzlu ve ortak havuzlu evlerimiz.
Güzel havuzlar. Evet.
Klima, yerden ısıtma, alarm, üçlü ankastre ve benzeri birçok şeyi firma tarafından sunuyorlar. Evler dolu, güzel. Yani yazlık konseptinde bence içime sinen evlerin baş listesinde gelebilecek bir ev.
İşçilik anlamıyla site olarak da çok güzel.
Site olarak da çok güzel.
Evet.
Final çok güzel. Biliyorsun bazı yerlerde finaller böyle olmuyor. O yüzden müteahhit beyin, e, abimizin eline koluna sağlık.
Kusur yok, evet. Hiçbir şekilde kusur yok.
E, burada inşaatta yine aynı şekilde e, bütün arkadaşlarımız gösterdiği çabadan dolayı hepsine teşekkür ediyoruz.
Buradan e, Emin zaten e, drone görüntüleriyle sitenin e, bütün e, dış görüntülerini gösterecek. E, izleyicilerimize daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Burada Güzelçamlı'dan Kuşadası'na kadar yirmi iki kilometre, e, yirmi üç kilometre e, kum plajımız var.
Tabii ki de. yirmi üç kilometre. yirmi üç kilometre e, kum plajımız ve bisiklet yaya yolumuz var.
Bisiklet yolu ve yaya yolumuz var. Evet.
Onları zaten illaki birçok gelen misafirlerimize bile dahi bunu anlatıyoruz. Ee, ev almak isteyenlere dahi Long Beach'ten başlıyor buraya kadar. Zaten Güzelçam'dayız. Milli Park'a çok yakınız ve e, şu an Samson Dağları'nın e, karşımızda eteğindeyiz. Burası havasıyla ünlü bir yer, iklimiyle ünlü bir yer.
Zaten biz e, dönem dönem denize girme yerlerimiz değişiyor. Biz de Kuşadası merkezde oturuyoruz ama e, bazı aylarda Güzelçamlı'ya, sahil sitelerine, çünkü dönem dönem e, tatil bölgesi olduğu için kalabalıklaşıyor.
Evet.
E, Güzelçamlı'dan da aynı zamanda bot trip çok güzeldir. Buradan e, Samos'un <laughs> Darboğaz'a, Darboğaz'a kadar gidiyor.
Balık tutmaya gidiyoruz orada Darboğaz'da.
E, tavsiye ederiz.
Tavsiye ederiz yani.
İzleyicilerimize tavsiye ederiz.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle güzel videoları ve içerikleri Emin kardeşimle beraber çekmemiz için like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Abone olmayı unutmayalım.
Sağlıcakla kalın.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sevgiler, saygılar, bay bay.
Görüşmek üzere.